kadroymuşuz ya.
Ya gerçekten ne kal. Ne hissediyorsun böyle seyredince?
Ay, inanılmaz ya. Bir de Nilüfer benim için çok başka bir yerde. Biz o sette şeydik, seti biten sette kalıyordu.
Nasıl?
O kadar keyif alıyoruz ki birlikte olmaktan.
Aa,
Seti olmayan sete geliyor. İşte sahnen bitiyor, sette takılmaya devam ediyorsun.
şaka diyorsun. Bak kafe, set kafe.
İnanılmazdı o. İnanılmaz bir ortamdı o yani. Çok çok güzel bir setti. Ve Nilüfer bende hep başka bir yerde kalacak. Çok zevkli oynadı.
Ama bir de onunla parlıyorsun, onunla patlıyorsun, onunla daha fazla tanınmaya başlıyorsun.
Evet.
Şimdi dikkatimi çekti. Kaşlar gene bir değişik.
Boyuyorum çünkü o zaman kaşlarım. Hiç kaşım yokmuş gibi. İşte tek kaştan yeni kurtulmanın verdiği gafletle e, bu kenarları da iyice boyayıp bunu dümdüz yapma çabası.
Gafletle.
Çünkü hiç yok kaşım gördüğün gibi.
Hmm. Evet, evet.
E, onları tam yapınca o böyle şey, neydi o bir tane mister Spike değil de onun hallice.
Aa, evet, evet, dümdüz duruyor orada.
Tabii böyle korkunç.
Ben çok merak ediyorum. Şimdi isteyeceğim senden sonra yolda da tek kaşlı halini merak ettim.
Annem de kesin var. Hemen hemen isteyeceğim.
Lütfen, e, lütfen. Gerçekten çok merak ediyorum. Ama bence o zaman da güzeldin herhalde.
Ya şey tabii başka bir şey. Bir de çocukluk haliyle o tek kaşlık şey yapmıyor, batmıyor o kadar insana.
Çocukluk hali tabii.
Arkadaşlarıma batsa da bana <laughs> batmıyordu.
Sana batmıyordu, görmüyordun onu.
Ben gayet mutluydum.
O senin kendi doğalındı.
Evet, aa, ne, tabii tabii M, M olarak gezdiğim bir on yedi yılım var.
Allah vergisi.
Olsun.
Peki Bestemsu, Kirli Sepeti çok tatlı bir diziydi.
Çok.
İnanılmazdı. Ben bayılarak seyrediyordum yani Kirli Sepeti'ni.
Ne mutlu bize.
Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir işti. İnanılmaz oyunculuklar vardı. Hani her şeyle çok güzeldi, çok iyiydi. Peki bu şeyi de inci tanelerini de bayağı manifestlemişsin değil mi?
Evet.
Nasıl?
Ben Kirli'deyken İnci Taneleri başladı. Bu arada Kirli Sepet'te çok mutluyduk.
Evet, doğru.
Yani o da çok güzel bir işti. Çok güzel şartlarda çalıştık.
O da inanılmaz oyunculardı.
Evet. Yani ve çok da güzel yazıldı hepimize. Herkes performans sergiledi sürekli. Bir oyuncu için çok kıymetli o. Hiçbir zaman tek düze ve aynı şeyi oynamadık hiçbirimiz. Ee, lükstü benim için Kirli Sepeti.
Eğleniyor muydunuz? Çünkü biz, ben çok eğleniyordum seyrederken.
O kadar, ya biz gülmekten oynayamadığımız o kadar çok gün var ki.
Gerçekten mi?
Ceren'e ayrı, Serhat'a ayrı, Gözde'ye ayrı. Böyle artık böyle karnımın ağrıdığı ve yapamayacağım falan dediğim günleri hatırlıyorum.
Ay keşke kamera arkası görüntüleri olsa.
Çünkü bir anda bir şey yapıyorlar. Benim dalağım zaten çok düşük.
O Serhat zaten inanılmaz.
Ya inanılmazlar ya.
Gözde keza aynı şekilde.
İnanılmazlar. Sınav gibiydi set bana. Yani sürekli bir şey yapıyorlar çünkü ve ben dalağım inanılmaz düşük. Böyle <laughs> ne olur falan artık yapmayın. <laughs> Ne, ne oynamam lazım.
Konsantre olamayacağım ben bir daha diye.
<laughs> Hani yeter. Çok güzeldi ama İnci Taneleri başladı. İlk bölümü izledik. Ben böyle Allah'ım diyorum, bu nasıl bir iş? Yani Müthiş bir senaryo. Herkes mükemmel oynuyor. Tabii ki bambaşka kulvarlar yani biz aile işi gibi bir şeydik.
Tabii. Komediydiniz.
Ve dram şeyim de gelmişti artık benim, yine bir drama dönüş aşkım ve bir kaşınıyordum.
Hmm.
Sonra dedim ki ben seneye eğer Kirli Sepeti devam etmezse İnci Taneleri'nde oynayacağım diye başladım sette konuşmaya. O sırada bizim yeni sezonda olmayacağımız netleşti. Hani site taşınacak, zenginlerle vedalaşıyoruz, temizlikçiler devam edecek. Onun üstüne zaten ben iyice sazı elime aldım. Evet evet ben İnci Taneleri'ndeyim zaten seneye falan diyorum. Ben kendi kendime monolog yazdım. Röportaj verir gibi. Onu işte tam dedim ben bunu çekip yollayacağım, onu çektim. Deli yani, benimki de normal değil.
Bir dakika, ne yazdın?
Akıl hastasıyım ben bu <laughs> konuda. Ben sağlıklı bir birey değilim.
Estağfurullah diye. Ne yazdın?
Ben şey yazdım, bir tane hayat kadını yazdım.
Yani kendine rol.
Evet.
Ha, ki, ha bir de orada şey yaptın kendin.
Urla'dayız bir de, tatildeyiz. Üç gün tatilde. Ben Urla'da kendimi kapattım. Elimde kağıt kalem. Dedim ki röportaj versin bu kız. İşte şöyle oturuyorum. Hayat kadını, ağzımda sakız bilmem ne. Abla dur şimdi gitmem lazım falan diyorum. Kalkıyorum diyorum. Kendi kendime geri geliyorum. İşte oynadık geldik falan. De- deli deli bir şey yazdım.
Videoya çektin kendini.
Onu çektim, yollamama gerek kalmadı Allah'tan.
Ay.
Allah'tan.
E.
Sonra esas olan işi geldi bana, konuk oyuncu. Aynı yönetmen B K M, yani Şenol Hoca çekiyor. B K M'nin işi. Selma'ya menajerime dedim ki biz buna gitmek zorundayız. Ben onlarla tanışmak zorundayım. İnci Taneleri'ne girmek zorundayım diyorum hala.
Peki bir dakika, o çektiğin şeyi niye yollamadın Yılmaz'a?
Duruyor işte. Ay, onlarla da görüşeyim.
Ha, ondan sonra yollayacaksın.
Herkese toplu yollayacağım ben.
Okey. Ha.
Tek tek. Sonra gittim, tanıştık Şenol Hoca'yla.
<laughs>
Enerjin çok tatlı, yani çok uydu enerjimiz. E ben dedim İnci Tanelerini de istiyorum dedim. E tam bakalım Beste falan dediler yani. Ama ben de monolog da yazdım dedim. İşte videoyu açtım falan. İşte monoloğu yolladım hepsine. Zaten şey dediler, bir manyak geldi şu an buraya. Tamam Beste bu, gerek yok buna falan diyorlar bana. Yok yok siz yine de falan modundayım. Sonra o sırada bir sinema filmi çekiyordum. Setin ilk haftası Selma aradı işte. Hayırlı olsun İnci Tanelerindesin dedi. Ben böyle karavanda gözyaşlarım.
Aa. Ee.
Allah'ım diyorum oldu yani, sonunda oldu. Çünkü Kirli Sepeti için de medya yapıma gitmiştim Fatih Aksoy'a. Fatih Bey dedim ben sizinle çalışmak istiyorum dedim. O konuda artık şeyim yok. Bir şey istiyorsan bunun için adım atman lazım ve hamle yapman lazım.
Kısmete hizmet etmek lazım.
Aynen öyle. İstediğin şey için gerçekten yapılan her şeye çok okeyim. Yani bir rolü istiyorum ve bunun için Kirli Sepeti'nde temizlikçi oynamak istiyordum. Şirkete basma fistan giyip, başımı bağlayıp, burnuma kemer yaptırıp
Ama sende hiç ol- olacak bir tip yok.
sana o fotoğrafı da yollayacağım sana.
Ben böyle medyapıma gittim. Kapıyı çalıp ne içersiniz dedim.
Bir dakika.
Ayağımda terlik çorap.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Çok hızlı gidiyorsun. Kafa durdu. <laughs> Daha önceden Fatih'le tanışıyorsun, Fatih Aksoy'la.
Tanışıyoruz ama hiç çalışmadık.
Tamam. Gittin önce hani sen Bestemsu olarak gidip orada çalışmak istediğini söyledin.
Aynen. Dedim ki sizinle çalışmak istiyorum. Bu şirkette hiç çalışmadım dedim. O da dedi ki bir iş var dedi, Kirli Sepeti.
Tamam.
Senaryo yollandı bana.
O senaryoyu okuduktan sonra sen or...
Ben bütün karakterlere audition verdim.
Ha.
Kendi inisiyatifimle. O benden iki rol için istedi.
Okey.
Ben temizlikçiye de verdim. Oraya araya onu sıkıştırdım. Dedim ki bence ben bunu oynarım. Ee, onu çektim başörtümle falan. Dediler ki Beste sen bu role olmazsın pek hani tipolojik olarak. Öyle mi dedim. Gittim make-up bir arkadaşıma burnumu kemer yaptırdım buraya. Ee, başımı bağladım. Hırkam, içinde basma fistan, şey çiçekli gömleğim, eteğim, çorabım, terliğim. Medyapımdayım ben. Dedim ki ne içersiniz?
İçeri Fatih'in odasına girdi.
Sen, sen, sen ruh hastasısın sen falan <laughs> dediler bana.
Tanı, tanıdı mı o sırada seni?
Hani, tabii tabii sen dedi hani Merve Hanım falan herkes dehşet içinde. Ama dedim çok istiyorum ben bu rolü oynamak. Tamam başka bir projede Beste deyip bana Yasemin'i verdiler.
Ee?
Ha, bu arada iyi ki Yasemin'i oynamışım.
Ay çok güzeldi. Bir seyredelim ama çok komiksin.
İşte o da öngörü. O da öngörü işte onlar da o işi biliyorlar.
İnanılmaz bir şey ya.
Çok doğru bir rol vermiş bana yani.
Bayağı peşinden koşuyorsun yani.
Koşuyorum. Çünkü ben oynamak istiyorum. Ya performans, benim tipim konuşulsun istemiyorum.
Şimdi kiminle mesela İnci Taneleri bitti diyelim. Başka çalışmak istediğin bir yapım şirketi var mı?
Daha yok, burada mutluyum şu an. <laughs> Henüz bir şey belirlemedim.
Şimdi kimin kapısı çalınacak?
Şimdi nereye gidecek? Bu kız şimdi nereye gidecek? <laughs>
<laughs> Bir seyredelim bakalım Kirli Sepeti'ni.